İşte Analiz programı olarak İzmir'de Öykü Beril Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Aytaç Bey var. Aytaç Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1978 yılında Nevşehir'de doğdum. İlk orta lise eğitimimi Nevşehir'de tamamladım. 1996 yılında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'ne başladım. 2000 yılında mezun olduktan beri 21 yıldır serbest eczacılık yapmaktayım.
İnternet üzerinden yapılan ilaç temini hakkında neler söylemek istersiniz?
İnternet üzerinden ilaç satışı son derece halkın sağlığına zararlı bir durum teşkil ediyor. Çünkü bu ilaçların nasıl bir ortamda saklandığı, nasıl bir ortamda paketlendiği hususunda hiçbir fikrimiz yok. O yüzden de halk sağlığı için zararlı bir durum olarak görüyorum.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Bir ilaç eğer ruhsat aldıysa gerekli çalışmalarını Sağlık Bakanlığı'na vermiştir. Muadil ilaçla orijinal ilaç arasında işleyiş açısından hiçbir fark yoktur.
İkinci el ilaç temini hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence son derece tehlikeli bir durum. Zira ilaçların üzerinde bulunan kare kodlar o ilacın en son kime satıldığını gösterir. Şöyle düşünün, bir terör saldırısında ilacınız orada bulundu. Otomatikman siz de orada bulunmuş oluyorsunuz. İlacınız bulunsa dahi. O yüzden yani ilaçları kişinin kendine mahsus bir şekilde saklaması gerekiyor.
Zincir eczane marketleri konusunda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki eczaneler zincirleşme olduğu zaman halkımızın ilaca ulaşması son derece güçleşebilir. Çünkü bunlar istedikleri ilacı satıp istedikleri ilacı satmama hususunda bir görüş bildirebilirler. Bu da halk sağlığı açısından sıkıntılı bir durum teşkil eder.
Bitkisel ilaç kullanımının artmasıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
İlacın tarifini yapacak olursak ilaç esasında bir zehirdir. Bunu zehirden ayıran da dozudur. Yani o yüzden insanların bilinçsizce internetten, aktardan almış olduğu bitkisel ürünler geri dönüşümü mümkün olmayan sağlık sorunlarına yol açabilir.
Covid aşılarıyla ilgili halkımıza iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şöyle değerlendiriyorum. Aşı karşıtlarının bir gösterisini izledim. Aşı karşıtlarının gösterisine liderlik yapan kişi bir müzik öğretmeniymiş. Yani o yüzden aşıdan başka kurtuluşumuz yok. Mecbur herkesin aşı olması gerekiyor.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Doktor ve eczacısına danışmadan komşusunun, halasının, teyzesinin ilacını kullanmamasını dilerim. Sağlıklı günler diliyorum tüm izleyenlere.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.